Herkese selamlar sevgiler dostlarım. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber baştan da görmüş olduğunuz üzere farklı bir hesaptayım. Hesabın ismi biraz troll olabilir, neciktir git. <laughs> O yüzden kusura bakmayın öncelikle. Arkadaşlar bu benim eski hesabım. Yaklaşık bir iki sene önce falan bu hesabı kaybettiğimi sanıyordum. Ki kaybetmiştim ama geri buldum yani, biraz uğraştım, dedim benim eski bir hesabım vardı, ne oldu acaba dedim. Bir girdim baktım, buldum hesabı yani, hesap kaybolmamış olduğu ya da duruyormuş. Yani öyle sizlerle bir paylaşayım dedim. Ben oyun çıktığı zaman, çıktığı aylarda falan yüklemiştim yani oyunu 3,5 seneden beri falan oynuyorum. 1,5 sene bu hesapla oynadım, 2 sene de diğer hesabımla oynadım REDKİT FF hesabıyla. Yani eski bir oyuncuyum. Bu hesabım eski bir hesap, 57 levelde kalmış. Yani 1,5 sene oynayıp unutmuşum, ben de direkt yeni hesap açmıştım, hiç uğraşmamıştım bunu almakla. Zaten hiç kıyafet falan yoktu, şöyle göstereyim. Ya bak envanter yani boş yani, öyle çok fazla bir kıyafet falan yok. Sadece şöyle sezon 4 altın kıyafetleri falan var. Yani sezon 1 kıyafeti var güzel olan. Sezon 7 falan. Bakın şu sezon 4. Böyle değişik kıyafetler. Bunlar zaten eski kıyafetler biliyorsunuzdur. Böyle kıyafetler var. Bir hesaba yine de gireyim dedim. Bundan 4 vs videoları gelebilir. Troll videoları gelebilir. Sadece yorumlara yazmanız yeterli. Yani ben çok mutlu oldum cidden. Yani hesap boş olsa bile yani benim için çok değerli bu hesap şu an. Neden yani? Çünkü 1,5 senem vermişim. Eski hesap yani sonuçta. İkinci hesabım neden olmasın? Çok güzel şeyler yapabiliriz bu hesaptan. İsmini falan da değiştireceğiz. Eğer yeni bir isim düşünürseniz bu hesaba yorumlarda yazmayı unutmayın. Dediğim gibi siz ne derseniz onu yapacağım yorumlarda. Derseniz ki troll yap, böyle kötü oyuncuyum diye kandır milleti, öyle 4 vs 1 falan odalara gir. Derseniz ki dereceli maçta 4 vs 1 gir falan. Hiç sıkıntı yok. Zaten şu an kupamı görmüş olduğunuz gibi çok düşük. Eğer eklemek isterseniz ID'm burada. 316 286 156. İşte böyle arkadaşlar, hesap buldum. Yani hesabımı buldum. Sizlerle paylaşmak istedim. Yani bu hesapta çok güzel şeyler yapabiliriz. Öyle yani çok güzel şeyler yapacağız da yani. Sadece yorum atmanız yeterli. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hadi bakalım, bay bay. İzlediğiniz için teşekkür ederim.